Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuz arkadaşlar Rise Online kapalı betadayız. Yine Battle Priest'i soranlar vardı. Warrior okçu göstermiştim. Warrior'la gene tam detaylı da göstermedim gerçi ama okçuyu daha çok gösterdik bundan önceki videolarda. Battle Priest ne yapıyor? İtemler neler? En azından Rise Online Official'da Battle Priest oynamayı düşünenler için bunu kısaca anlatmaya çalışacağım. Battle Priest'i ben çok fazla oynamayan biri olduğum için arkadaşlardan yardım alarak hani kendim burada ayarlamasını yaptım. Yine eksik kaldığımız yerler olursa da bunu siz tamamlarsınız arkadaşlar. Ben şuradan şöyle kısaca önce stat dağılımını bahsedeyim. Sonra skill dağılımını bahsedeyim ve sonrasında gidelim bir buranın artık Eslant diye geçen Knight'çıların tabiriyle haritasına. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şöyle ki burada şu an kapalı beta olduğu için her şey full item. Şuradaki gördüğünüz NPC'ler var. Armor, Rogue varıyor diye. Yine aynı şekilde burada. Yani bütün itemler şu an kapalı beta olduğundan dolayı son derecesinde, son seviyesinde ve her çeşit item mevcut. Hal böyle olduğu için bize yüksek STR veya işte int gerekebiliyor. Int gerçi 73'ten fazla gerekmiyor ama yine siz oynayacağınız giysiye göre hani kırma yaparsınız, tam BP olur, tank yaparsınız, ona göre vereceksiniz. Buradan bütün takıları oyunun içinde olan yine tüm silahlar şekliyle burada bütün silah çeşitleri hepsini görebiliyorsunuz. Kendiniz karakterin üstüne giyeceğiniz eşyaya göre verebilirsiniz. Şu an kapalı beta için bunu söylüyorum. Official açılışta böyle olmayacağı için yani artı 8'e ulaşmak hedeyince 2 günde olmayacaktır büyük ihtimal. Dolayısıyla biraz daha stat skill dağılımı levele göre de gideceği için bu kadar seri olmayabilir. İlk olarak yapmamız gereken int'i ben 80 verdim ama 73 vermeniz yetiyor arkadaşlar. Şurada gerekli int artı 8 gövde olarak en yüksek istediği için bundan gösteriyorum. 73 istiyor. Pantolonunki 69, diğerleri daha da düşük zaten. Yani 73 int vermemiz yetiyor. Battle Priest yapacaksak Rise Online'da yani STR giyeceksek üstümüzde defans olmayacak. Atak yapmak istiyoruz ve düşük elbise giyeceksek bu şekilde vermemiz gerekiyor. Burayı 73 verdikten sonra int arkadaşlar STR tamamen size kalmış. Normalde şöyle ki iki tane en üst seviye Priest'in takabileceği şu an için silahı aldım üstüme ben. Birisi Stormbringer diye bir şey. Artı 8'i 186 STR istiyor. Ben 244 verdim. Bu da 244 istiyor. Buna göre verdim esasen zaten. Hani şunda baktığınız zaman bu biraz da Iron Impact'in yedeği diyebiliriz. Hani öyle söyleyebiliriz. Şu epic item olduğu için efsane ve legendary geçiyor burada. Bu item daha fazla STR istiyor. Yani bunu takmak için 244'ü vermemiz gerekiyor. Ama official'da bunu alamayabilirsiniz kolay kolay. Veya alsanız dahi 8'ini basmak zor olacağı için illaki 244 vermeyebilirsiniz ki zaten levele göre de değişir bu. Bunu da bu şekilde silaha göre verdiniz STR'yi, kalanı da heal bonus verebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben STR levelime göre en yüksek seviyede olsun, canı çok önemsemiyorum diyorsanız da full STR'de zırh giyecek kadar gene HP verdikten sonra Verebilirsiniz. Statlar bu şekilde. Çok uzatmadan skill dağılımına geçelim. Skill dağılımında arkadaşlar buffer 66 verdik. Biz veya kur diye bildiğimiz skill'i açıyoruz. Partideki herkesin üstündeki zehri vesaire alan skill. Bunun haricinde buff'ımız AC'miz olsun. Battle Priest olduğumuz için defansımız çok düşük. Yine canımız çok düşük oluyor. Hani Official'da en azından SC parası olmaması adına bu buff skill'lerinden yararlanmak için 66 buffer veriyoruz. Level yetiyorsa tabii gene yettiği kadar dağılımını burada böyle örnek veriyorum. Siz official'da ayarlarsınız. Şunu kullanacağım. Greater Impact diye bir skill var. %250 damage veriyor. Bununla atak yapacağız. Sonrasında Healer 40 verdik. Healer 40 verme amacımız da şu yine en son bu damage atak skillini açıyor. Ondan hariç şu 1500 şöyle göstereyim. Standart bildiğimiz 1920 diye geçen şöyle bir heal'ımız var. Bunu kullanıyoruz. Yani bunu açmak için de bu şekilde 40 veriyoruz arkadaşlar healer'a. Zaten iki skill açıldığı için hani bunu kullanmazsınız büyük ihtimal. Çünkü 250 atakçısı var. Bunu da bu şekilde veriyoruz. Debuffer'a 6 veriyoruz. Mutlaka. Neden? Çünkü Torture olan skill'i, yani %30 defans silen skill'i açmamız gerekiyor ki mob keserken özellikle bu çok çok ihtiyaç STR Priest için. Tabii ki gene itemliysen CZ'ye çıkarsan Ditvalle'ye burada yine gerekecektir. Master'ı da 10 veriyoruz. Bu olmazsa olmazımız. Çünkü Master 10 mutlaka DD'ler için, açılacak özellikler için, en azından pasif skill'ler için gerekli. Bu şekilde dağılımını yapıyoruz arkadaşlar. İtemlere gelirsek zaten set 8 en düşük Priest Leather Bot veya Priest Leather set gidik diyebiliriz. Elimizde şu an işte iki çeşit silahımız var. Şunu takalım. Şu atağımıza bir bakalım ne oluyor. 1729 şunla Ancient Sledgehammer'la artı 8 ile diğerini taktığımız zaman 1699, yani şu unique daha güzel, efsanevi olan daha iyi. Bunu takacağız silah olarak. Takılarımızda Earring of Strength taktım dual küpe olarak. Bunlar 12 defans verip 8 STR ve HP MP bonusu var ek olarak. Alternatif size kalmış. Daha değişik takılar da var, takabilirsiniz. Ben böyle taktım şu an için. STR 10 veriyor. Hit 5 veriyor. 10, 30, 10 resistansları var. Bakıldığı zaman yeterli bir takı gene. Burada tabi bunlar official'da zor düşebilir. Yani normal artı 6'larla 5'lerle 7'lerle oynayabilirsiniz. Ben şu an için bunu gösteriyorum. STR 10, MP 150 gene 20'şer resistans var beltimizde. Yüzükler ise Ring of Strength 2 adet dual taktık. Bunlar da STR 10 verip yine defansları olan takılar. Bunlar şöyle ki burada şu gördüğünüz zincir işareti var bakın kenarlarında. Hani bu tip itemleri taktığınız zaman aynı şu unique itemde de olduğu gibi satışı kapanıyor. Yine şu unique olmasa dahi 8'e geçtiği zaman hani item sınıfı atlıyor, öyle diyeyim. Bu item bu şekilde olduğunda satamıyorsunuz. Yani düşük seviye itemleri satabileceksiniz ya da düşük seviyedeyken bazı itemleri satabileceksiniz. Ama yüksek seviyeye geldiği zaman iş satılmıyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini dipnot vermiş olayım. Şimdi geçelim haritaya.
Evet, Hagard'ın kapısına, giriş kapısına geldik arkadaşlar. Hagard'ın girişinde yine şurada görev NPC'si de var. Eğer ki Official'da atlayacak olursanız bunu da kaçırmayın. Buradan tekrardan Hagard diyoruz. Giriş seviyesi 59'da 70, yani 59 level olmadan Hagard'a geçiş yapamayacağız arkadaşlar. Bakalım Hagard'da moblar Battle Priest'te ne kadar zorluk çekeceğiz 70 levelde full itemle. Full item deme sebebim her şeyimiz şu an en azından Official'a göre full artı full. Official'da birçoğu dandik itemle başlayacağımız için birçoğu bize zor gelecektir. Abi şimdi yön bulmakta biraz sıkıntı çekebiliriz. İlk alışkanlık olduğu için yön tayini yapmak lazım. İlk olarak şuradan çıkayım. Şöyle şurası buzul kısmına gidelim. Şöyle bir gidelim. Bakalım ne var ne yok. Sen sağ ben selamet diyelim. Haritayı bir gezmiş olalım. Frost Mountain. Buz dağları diyor galiba. Mountain Harpy, dağ harpisi. Abi şunlardan başlayalım. Önce bir şuradan SC setimi basayım. Buff'ımı alayım. Ezdiyiz şimdi. Varıyor gibi değiliz. Yatıp kalmayalım. Şunu da bas. Öbürünü kaça koyduk lan biz? Heh. STR'mizi bastık. Kitabımızı bastık. Ağaç SC'lerimizi bastık. Daha da bu dakikadan sonra bir de restore atayım. Hani başlamadan. Ama en büyük eksiğimiz nerede? Mana potlarımı koymamışım. Şunu şuraya alayım. Evet şöyle. Warrior oynar gibi. Şimdi böyleyken bir vuracağım. Kaç vuruyoruz bir bakacağım. Abi 1000 önümde durayım ben ya. Slide atarak bu çok iyi bir atak vurmuyor. Ortalama 1400 falan bir damage çıkartıyor arkadaşlar. Bu haliyle. Şuradan bir kaçayım. Bunlar beni üfleyecek. Gelin lan buraya. Bir de bir parazit atalım. Bakalım Tortoise yiyince ne oluyor? 1700. Bu arada skill'in süresi var. Bu skill'den daha seri bir skill herhalde vardır. Bir bakayım ona. Şöyle kutumuzu açalım. 300-400 damage artıyor. Skill'e bir bakayım, devam edelim. Harpilerden devam ediyoruz arkadaşlar. Denedim bir skill daha. O da yine süreli. Tabii ki hani şöyle de bir dipnot var. Level 70 olduğu için şimdi 72'de normalde alışkın olduğumuz press skill'i, seri skill veya hızlı skill 72'de açıldığı için şimdi burada levelden dolayı öyle bir dezavantajı da var. Official'da hani level nereye kadar gider ilerleyen aşamada veya press'te tam hakim olmadığımız için daha net bir seri vuran skill'i varsa da onu da atlamış olabiliriz. Şuradan devam ediyorum buzdan. Crimson Harpy. Harpilerin türlerinden devam ediyor abi burası. Ama dağ diye girdik. Dağa çıkmıyoruz gibi, sanki düzlük gidiyoruz gibi. Dur bakalım. Tepesi nereye varacak? En azından. Buraya ben de ilk defa geliyorum bu arada. Uzun zamandır. Yani hep Ditvalle Dorion arasında gezdiğimiz için buraya ben de yeni çıkıyorum. Yeni bakıyorum.
Winged Maiden. Neymiş lan bunlar? 34.000 level 69. Canı 34.000 levelde yüksek. Yani bunları official'da kesmek yani biraz bizi üzebilir, yorabilir gibi. Bilmiyorum tabi. O ana gelip de tam bir denemeden canlı canlı bir şey diyemeyiz ama. Gel lan buraya. Bir tane de şundan Runic Golem. Oğlum nereye gidiyor? O gitti, sen gel. Vay, 70 levelmiş lan bu. Biz bunu imkanı yok kesemeyiz. <laughs> Tek sıkıntı çektiğim konu şu an vuruşta, onu da şöyle yapayım şimdilik. 1-5'e atayım. Aha öldüm lan. <laughs> Evet. Battle Priest'te nasıl ölünür adlı videomuzda iyi seyirler diliyorum. Evet. Buzda öldük. Tepeye çıkmıştık. Abi şimdi hazır ölmüşken buzda canlı canlı. Şuradan çöl tarafına doğru bir gideyim. Hagard haritasında. Öldük ya lan. Goleme siz böyle ezikken gelip ben gibi dalmayın abi. Keşke varıyorum olsaydı ben onun içinden geçerdim ama. Şimdi bilmediğimiz bir jobla oynuyoruz diye golem bize artistlik yaptı. Abi şu sudan geçsek acaba boğulur muyuz lan? Aha. Şişt, fiş araya. Ha, balık tutabilirsin diyor. Yalnız adam köprü koymuş. Ben suyun içinden geçiyorum. Yani niyeyse. Suyun debisi bayağı yüksek oğlum. Burada sağa sola gidiş var durmadan lan. Hepsi aynı yere mi çıkıyor acaba? Herhalde aynı yeredir. Ha, burası zaten kapalıymış. Oğlum niye fake atıyorsunuz lan? Ben de buradan da bir yere gidiyor sandım. Buradan devam edelim. Haggard'ın hani farm içeriklerini soran arkadaşlar da olabiliyor. Veya Haggard demeyelim. Rise Online'da farm içeriklerini soran arkadaşlar da olabiliyor. Farm içeriği şu an bilerek çok üstünde durmuyorum arkadaşlar. Çünkü oyun daha kapalı beta'da olduğu için hani birçok şey değişecektir. Official açılışta en azından birçok şeyi farklı göreceğizdir diye tahmin ediyorum. İtem olarak en azından belki değişebilir. O yüzden şu anda çok çekmiyorum hani o tarz içerikler. Black Mummy diyor. Bunlar kara mumya nereninmiş lan? Şuradan bir basayım şunu. Gel bakayım buraya. Birine vurunca hepsi atak yapıyor mu ki bunların acaba? Şunu, abicim sapık mısın? Şuna vuracağım. Kime pislik attık? Kime gidiyoruz? Bu 60 level olunca bunun içinden geçiyoruz. Bu arada çift skill'e döndüğüm zaman çok sıkıntı çekmiyorum. Buradan bunu da test etmiş oldum. Bu ne? Waist Band. Neymiş lan bu? Valla bu görev itemi gibi bir şey anladığım kadarıyla. Right click'te sapık mısın lan? Takılmaz dedi.
Gidelim şuradan devam edelim. Şöyle buralar Black Mummy diye devam ediyor herhalde. Black Mummy'ler kolay kesilince kesesim geldi. Çöküp de kesesim geldi. Bunlar en seri level kasacak meleler için yer olma ihtimali yüksek. Artık bunlar bu hani bildiğimiz Paramon, Brahman gibi moblar. Abi şöyle şuna da bir deneyelim. Gücümüzün yettiği kadarını kesip deneyeceğiz arkadaşlar. Battle Priest'e dediğim gibi çok hakim olmadığım için böyle karma karışık skill'lerle oynuyorum. Yani lan nasıl Battle Priest oynuyorsun, öyle mi oynanır diyenler de çıkabilir diye bunu söylüyorum durmadan. Ben Warrior'cuyum abi. Yalnız burada da yatmayın be bir zahmet. Şşt lan artistik yapma. Gel buraya. Heal bas bir kendine koçum. Hadi şimdi artistik yap. Priest'iz oğlum biz. Ha, pot atıyor bu da. Big Mana Potion. En büyüğün bir küçüğünü attı. En büyüğü şu. Kendimize bir restore atalım. Bunlar da Overseer diye bir şeymiş arkadaşlar. Adı. Şu tarafa doğru bir bakalım. Hagard haritasını. Şimdi potlar beleş olunca deli gibi içiyoruz tabi. Yani sıkıntı yok ama bu official halinde para yetiştiremeyeceğiz diye belki yavaş yavaş içeriz. Grim Reaper. Abi beyaz görünüyor ama öyle olduğuna bakmayın. 75 level diyor. Benim levelden 5 level daha büyük. Buna dalmak gibi bir niyetim yok şu an. <laughs> Kesinlikle. Selam söyle o yare der bize bu. Şuradan devam edeyim. Şurası tepeye çıkıyor mu? Bir bakalım. Aha. Daşımız bitti ya lan. Şuradan şöyle bir çıkıyorsa tepeye doğru çıkalım. Geri aşağıya doğru ineriz. Şu tarafta Necromancer'ları gördüm sanki. Hani bakıldığı zaman aha bura dağ taş. Galiba yol yok buradan sonrası. Niye gidiyorum ki? Şöyle baksam ya. Aha da tamam. Oğlum antik Mısır'dan esintiler var burada lan. Desert biyom. Çöl biyom diyor. Nerenin çölü lan bu? Kumlar yürüyor yalnız. Yani çölde böyle hafif rüzgar eser de kumlar kayar ya. Böyle tepeden bakarken bunların kaydını görüyorsunuz. Necromancer. Bunlar da 66 levelmiş. Bunlar da çok sıkıntı çekilmez keserken. Bunlar buz falan atıyordu diye hatırlıyorum. Alfa 1 denemesinden ya da 2'den tam aklımda değil şu an. Undead King diyor. Yine bunlar kaç levelmiş? 74 level. Leveli yükseklerin adı beyaz görünüyor. O belki bug'tır, belki öyledir bilmiyorum. Normalde yüksekler kırmızı, düşükler aynı beyaz veya yeşil görünüyor. Sanki öyleydi aklımda kalan. Evet abi burası da çölde genelde sabit hani büyücü tarzı moblar konuşlanmış. Başka bir şey göremedim.
Archdemon var. Overlord var. Aa boss var. Aa Spider var. Oğlum. İki tane boss. Üç tane boss. Aha. <laughs> Cobra King. Cobra King bizim içimizden geçer. Overlord da geçer. Abi bosslar burada. Spider Queen. 146K can var. Ne diyorsunuz? Bunu ben şimdi bir şöyle yapayım. Kendime bir abicim içlerine gittiğimiz zaman bu bana vurur mu bilmiyorum hepsi. Yani psikopat mı değil mi? Bunlar hepsi boss bu arada. Ama Cobra sen değil ya. Cobra'nın altında taşlar maçlar geziyor. Overlord sen de değil. Spider Queen gel bakayım. Aha. Ice hasarı mı atıyor lan Spider Queen? Oğlum kim attı Ice hasarını bana? Oho. <laughs> Bu bizi pert etti. <laughs> Abicim Spider Queen veyahut da Overlord gibi, Cobra King gibi bosslar gördüğünüzde çölde üçü de yan yana bu arada. Görürseniz şöyle de göstereyim. Kaçın. Oradan kaçın, uzaklaşın. Yani temiz şekilde öptüler. Kaç K vurdu? 2400. 2400 abi benim can zaten 3.5K falan buff'la. Yani bunun bir de official haline düşünüyorum. Official'da bu iş tamamen Mokoko Mokinto olur. Partisiz ve böyle Battle Priest'te falan önünde durmak macera olur. Anca tank varıyor durur. O şekilde olur gibi. Bir de şu tarafa gidelim. Bossları canlı canlı gördük. Buzda boss var mıydı bilmiyorum. Buza tam gidemedik. Bu arada şu mining muhabbetlerinden burada da var arkadaşlar bakın. Gelmişken direkt dur bakayım şu F'ye basınca alıyor mu? Nerede lan? Denk getiremedim ha şöyle. Craft level diff. Ha, yetersizsin lan. Ezik diyor. Bu da diyor. Bunlar işte yüksek leveller için şu mesleklerde mesela şu an level 1 diyor ağaç kesimi. İşte yine Minecraft maden için diyor. Yani bunlar leveline göre levelin 3 oldu mu 20 oldu mu daha yükseğini. Mesela şimdi şu Titanium Mine level 20 diyor. Bunu kazabilmek için 20 level olmak gerekiyor o meslek dalında. Yani ona göre de daha da iyi ödülü olacak galiba artık materyalleri. Lizardmanlar suda geziyor. 61 level. Bunlar çok sıkıntı değilmiş. Dur bu sefer köprüden geçeyim. Sağlı sollu lizardmanlar var burada bu arada. Abi şunu bir keseyim dur. Tabi basalım. İçimizden geçti ya lan bosslar. Abicim al lan. Ben bu kadar sansasyonel bir eylem beklemiyordum o bosslardan. Bosslar perişan etti bizi. Vurduğunda efekte bak. Asasından göz çıkıyor. Yani ışık çıkıyor şöyle gözün içinden. Warrior'a alışkın olunca abi Battle Priest neyime benim.
Kendime bir heal atayım. Önünde durup da ne oldu lan? Warrior'da böyle bir avantajımız yok ama bunda sen bize bir şey yapamazsın koçum. Eziksin. Derken yatırıyormuş. Ne verdi? Pot verdi. 12K para verdi. Devam. Burası da orman galiba artık. Bir buza gittik, çöle gittik. Burası da orman tarafı. Ya da bataklık da olabilir. Böyle sağlı gireyim. Burada da bir boss var mıdır bilmiyorum ama. Yalnız bu tarafta şey var. Hani maden olayı çok var. Öbür taraflarda denk gelmedim. Grave Guard, Grave Guard ya da neyse. 34K can 70 level. Bunlara dalmıyorum abi. Venom Golem 65 level. Venom Golem kesilebilir gibi duruyor. Gel bakayım emmoğlu. Bunlar ekiple hani artık official açılışta daha çok parti işiyle yapılacak görev veya farm olabilir. Tek başınıza bunları official'da keserseniz yani Cüneyt Arkın gibi beşli ok atmanız lazım. Warrior veya Priest oynuyorsanız abi. Tek başınıza bayağı bir masraf pot içittirir gibi. Ben bayağı bir pot içmişim bu arada. Üstümde pot da var mı? Yok, 22 tane kalmış. Priest'e alışkın olmayan adam kırmızıyı paso nasıl içiyor bak. Normalde Priest adam basar heal'ını geçer. Bunun da kesmesi bu şekildeymiş. Venom Golem diyor abi. Şu tarafta köşede bir şeyler varsa ona da bakalım. Yine Grave Guard Yard diye bir şey orada. Grave Guard mıydı neydi işte. Köşede de bunlar var. Burada boss yok görünürde. Şöyle devam. Abicim bir gün gelecek o bossları da kesip drop'unu alacağız. Bowl'da geçenlerde attığım videoda boss kesmiştik ama Bowl'daki boss artık boss muydu değil miydi onu da bilmiyorum. Belki de normal bir mobtu çünkü Treant isminde bir şeydi. Çok rahat kestim Warrior'la 70 levelde ama burada Warrior'da olsak onu kesemeyiz. Ya da heal'sız kesemeyiz öyle diyeyim. Ben Battle Priest'te denediğim için şimdi kağıt zaten Battle Priest. Defans mefans yok. Şu an baktığınızda 659 defans var. Troll Beast. Troller var. 72 level. Çok değişik yürüyor. Biraz daha böyle şeye benziyor. Goril gibi. Yürüyüşleri. Şekilleri ya da yürüyüşte demeyeyim de. Yalnız moblar herhalde yanındayken vurmuyor. Pasif galiba. O iyi çünkü buralarda hani madenler falan var. Yani burada maden yaparken atıyorum şu taşı kırarken gelip de sana vurursa sıkıntı olabilir. Giant Fool.
70 levelmiş yine bunlar da. Abi elindeki silaha baksana. Kafana bunu geçirse ne olur biliyor musun? Arkada da zincirleri var. Devam ediyoruz. Şöyle gidelim biraz da. Şu tarafta var mı bir şey? Bu ne lan böyle sapsarı? Aha oğlum bu var ya Holy Tree. Aa, kutsal ağaç diyor. Bak ben size diyeyim ha, bu var ya böyle sarı sarı parlıyorsa bu kesin iyi bir şey atıyordur. Abicim official'da bu ağaçları gelin baltayla kazmalayın. Baltalayın. Ne yapıyorsanız yapın kesin. Venom Golem ortada. Devam edelim şöyle. Hagard Castle 1. Bu arada buranın da bakayım var mı? Tekmiş. Hani Dorion'da altta 1, 2, 3, 4 diye bayağı var seçenek. Burada tek şu an. Giant Full'lar devam. Grave Craveler diye bir şeymiş. Bu ne lan? Ha, aynısıymış. Oğlum bu ne? <laughs> Tipe bak Allah'ını seversen. Mezar taşı mı taşıyorsun lan? Oğlum sen mezar soyguncusu musun? Nesin? <laughs> Ne kadar değişik bir şey olmuş ha. Burada da sanıyorum serüvenimiz herhalde burada bitti. Şu tarafa doğru bir gidelim. Sanki başka mob burada yok gibi. Swamp Area diyor. Bölgemiz değişmiş bu arada. Buranın adı da oymuş yani. Az önce gelirken dikkat etmedim. Burada da boss görmedim. Bossların hepsi oraya birikmiş galiba az önceki çöl tarafında. Yani 3 tane boss vardı orada. Haggard'ın durumu evet, ton diyelim. Neresi kaldı? Abi çöl gittik. Şöyle döneyim. Oraya da gittik. Buza da gittik. Evet. Tek gitmediğimiz yer şurası kalmış. Kapıdan geçeceğiz. Yuvarlak kapı bizi bekler. Merchant Taron. Sandstone. Yine buralarda da etrafta bayağı taşlar maçlar var. Ya bu tarafa giderken mecbur köprüyü geçeceksin diyor. Ay ya dayı diyeceksin diyor. Yoksa geçemen. Ortalıkta duvar var. Öbür taraf gibi değil. Bu bölgede forest'miş adı. Yine buradan da balık tutulabiliyormuş. Fish area diyor. F'ye basayım. Oltamız yokmuş üstümüzde. Vampiric Bit. Bat. Bu ne lan böyle? Bir de şunu da alalım bakalım. Restoremizi de atalım. Gel lan buraya. 17.5K'da bunda can var. Ortalama canlar birbirine yakın ya. Çok öyle aman aman can yok moblarda. Ama item olmadığı zaman bayağı bir mevletebilir.
Bundan da 9.5K para geldi. Böyle sağdan sağdan gidelim. 10x o ne lan? Boss mu lan bu? Boss herhalde ha. Vallahi boss var. Level 80 185K canı var abi. Abi bir tane boss da burada var. Ama muazzam olmuş ha. Kuşa bakar mısın abi? Vurma lan. Senin reklamını yapıyorum oğlum, bak vurma bana. Harbi çok iyiymiş ha. Rengarenk. Bossların bu kadar belirgin olması güzel olmuş. En azından adam gerilerden gördü mü ulan boss var burada diye koşa koşa gelebilir yani. Vampiric Pet. Onları görmüştük zaten herhalde. Devam. Şöyle kenardan. 4 tane boss gördük. 4 tane boss'u göstermiş olduk arkadaşlar. Canlı canlı. Şurada stinger'lar, arılar var. Gel lan gitme gel. Arıyı gördüm level düşük diye hemen nasıl gidiyorsun değil mi? Bunlar ne? Dryad Servant. 67 level. Bu da öyle çok büyük bir mob değil gibi. Dryad Servant'lar varmış bu tarafta da. Devam oğlum devam. Bir boss daha denk gelir mi? Abi ağaca baksana. 8 kişi ortak girsen gene kesemezsin lan bu ağacı. Şunun maden yapıldığını düşünsene. Bu taraflarda da yine şeylerden var. Şu mining için. Meslek dallarına ait diyelim. Treant. 72 level. Bu benim CZ'de kestiğim değildir herhalde. Death Valley'de kestiğim değildir. Adı aynı. Oradaki token atmıştı. Buradaki bilmiyorum atar mı atmaz mı. Yine Treant'lar burada da var. Bu arada ağaç şu da değişik ağaç gibi geldi. Aha, bunların ikisi de kesilebilecek şekilde. Yani onları da elimizde levelimiz yetecek şekilde olsa keserdik şu an. Kazmamız, baltamız hepsi tamdı ama Treant'lar. Yok mu lan başka boss? Buralarda bayağı mining alanı arkadaşlar. Her tarafta var. Aha bir boss daha bulduk. Centaur Shiftain, Şeftain ya da neyse. Şeftali Centaur. Abi bu da iyiymiş lan. Aa işte kardeş. Merhaba. Oğlum niye dönüyorsun lan arkana? Ağzını bunu dağıtırım bak senin.
Terbiyesiz bir videonu alacağız diye. Alamadım ya lan. Aha da yakaladım. Şişt, gel buraya gel. Güzelmiş abi görüntü olarak. Bu da böyle bir şeymiş. Ya bunlar artık ekipsiz olacak işler değil gibi. Bunlar ne? Satir. Satiros galiba bunlar da. Ulan Mumya filminden çıkmış gelmiş gibi bunlar ha. Tutankamon'un yeğeni Anaksunamon. Harbiden ha, tam benziyor. Mısır mitolojisindeki bu hierogliflere benziyor bayağı bunlar. Antik Mısır'daki canavarlar gibi. Devam. Şuradan bakalım. 5. boss'u gördük herhalde. Yalnız bossların hepsinin levelleri yüksek, canları yüksek. Hani official'da 60-62 olup da buraya gelip Hagard'a onları ne kadar rahat kesilebilir partiyle, ne kadar zor kesilebilir bilmiyorum ama herhalde bayağı bir uğraştırır. İyi drop vereceği kesin. Sonuçta boss yani. Şurada değişik bir şey daha gördüm. Aa, bir boss daha bulduk. Blood Spiller. 125k canı varmış. Bu da 80 gene leveli. Bu ne oğlum böyle? Dinozor mu filmi ne lan bu? Vay dayı oğlu vay. Şuna bak. Yemiş yemiş içine atmış. Sindirim sistemini çalıştırmamış hiç bu. Kesin öyle bir tipi var bunun. Baltası iyiymiş ama. Bakın. Dayı oğlu merhaba merhaba. Biz gidelim abi. Çok durmayalım. Şimdi sinirlenir falan. Ters anına denk gelir. Bir tane kapatır ağzımıza yüzümüze. Zaten öldük iki kere. İki kere mi öldük lan? Bir kere mi öldük? İki kere öldük herhalde. Doğru, bir harpide öldük. Evet, buranın da tekrar çıkışına geldik. Hagard'ın durumu bu arkadaşlar. Hagard'da eğer ki ne bosslar var merak edenler varsa görüntüsünü soranlar vardı. Görüntü bu şekilde. Bosslar da bu şekilde. Ben gene bu arada tekrar arka tarafa gidiyormuşum. Haberim yok. Şu tarafa gidecektik. Halka burada tekrar ters tarafa gidiyorum. Bunları öğrenene kadar <laughs> bayağı bir kayboluruz buralarda. Rise Online'ın kapalı betasında Hagard'da boss durumları bu şekilde. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeniyi eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.